Arkadaşlar merhabalar. Son zamanlarda sıkça karşılaştığım, birkaç kez karşıma gelen arızadan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu cihazı bağladığımızda orijinal cihazda hava akış metre, hava sisteminde kaçak e, ve turbo basıncı ile ilgili arızalar vermeye başladı araçlar. Bu durumla karşılaştığımda araçların hava filtresini söktüğümde hava filtrelerinin orijinal olmadığını gördüm. Orijinal hava filtresi kullanımına lütfen dikkat edelim. Yoksa başımıza kızdırma ikazı, motor arıza ikazı olarak çıkmaya başlayacaktır. Hava akış metre arızası sadece hava akış metresinin arızalı olduğunu göstermez veya kızdırma ikazı yandığında sadece kızdırma bujisinin arızalı olduğunu göstermez. Çoğu gelen müşterimiz kızdırma ikazı yanıyor, aracımın kızdırma bujilerini değiştirir misiniz diyerek servisimize gelmekte. Kızdırma bujisi Volkswagen grubu araçlarda sadece kızdırma bujisi ikazı anlamına gelmiyor. Yani e, aracın motor sisteminde birçok yerde herhangi bir arıza oluştuğunda aracın kızdırma ikazı yanmaktadır. Bu konuya dikkat edersek gayet sağlıklı şekilde araç kullanabiliriz. Teşekkür ederim.